Merhaba arkadaşlar, ben Ergün. Bugün sizinle beraber maç yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten yeni maçlar geldi. Hemen yapayım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar böyle şey söylemek istiyorum. Yeni kanal açtım arkadaşlar. Aşağıda linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Buraya koyuyorum. Yeni kanal açtım arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Orada da böyle güzel şeyler yapıyoruz. Kanalın ismini aşağı bırakacağım arkadaşlar. Gidip abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hadi o zaman maça geçelim. Maç geçmişimi göstermek istiyorum. Bakın şimdi. Şıkır şıkır akıyor. 3-1 yendik. 2-0 yendik. 4-2 yendik. 3-0 yendik. 0-0 kaldık. Böyle yani. Ha. Çok abartmayacaksın. 0-0 kalmayacaksın. Hadi bakalım. Şimdi kim geldi? Bu ne ya? Çok güzel şey geldi. Yani çok kolay geldi arkadaşlar. Yani ben bunu yenerim yani. 2-0 falan yenerim. Belki de çok kadar. Ne diyor? Çubuğu kullanarak hedef olan şut düğmesini dokunan ve ardından hemen yukarı ittim. Arkadaşlar yaparız bakın. Kamera açık olacak arkadaşlar. Çünkü ne yaptığımı göstermek istiyorum. Hadi bakalım. Maradona'yla pas verdik. Türk kardeşimiz var bir tane. O da Gümüş. Şeyde oynuyor. Ya da kamerayı kapatayım arkadaşlar. Şeyde oynuyor arkadaşlar. Sivasspor'da oynuyor Gümüş. Gösteririm. Bir de arkadaşlar yeni kanalımı da göstereceğim. Bir tane video attım bugün. Gösteririm hani fotoğrafını falan bilmeyen olursa arkadaşlar fotoğrafını da göstereceğim. Gösteririm arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim yeni kanalıma. Maradona, Maradona, Maradona ölüyor, yerde kaldı gerizekalı. Ve Allah cezanı versin. Gol. Bunlar salak arkadaşlar. Hemen yandakine pas veriyor. Oğlum git bari git. Birazcık yukarı yap. Maradona'ya sarı kartı yapıştıralım. Arkadaşlar canım sıkılınca Maradona'ya falan sarı kartı yapıştırıyorum. Ne yapacağım? Deli ya. Tabii o kadar da değil de. Kaç gol attım biliyor musunuz? 6 gol attım tam tamına. Bak 36 tane gol attım.
Tabi sarı kart aldım. Ya da kart da vermeyebiliriz de. Sarı kart yani kart vermesi olur mu Allah? Kart vermesin, bir gün bile kart vermesi duramaz. Hakem biliyorum. 3 yıldır oynuyor. Bir de arkadaşlar hem her defa kel hakem yani hakem kel. Yani hem kötü sıfatlı hem de kel. Yani biliyorsunuz Keltoş babana koş şarkımız var. Keltoş babana koş. Sen bize gol mü atacaksın? Ay sizi yerim ben. Ama sütlaç olsa da tam. Ya yemek de niye bahsediyorum ben? Ya gitme. Of çok kötü hakem, neredesin? Kör gözüne tüküreyim. Arkadaşlar en kızdığım şey biliyor musunuz ne? Bakın şimdi. Mesela biri bize faul yapıyor ya. Hakem ona sarı kart falan vermiyor. Ama biz yapınca sarı kart veriyor. Hem de gelmiş kalenin önünde bize faul yapıyor. Artık bu artık değil mi arkadaşlar? Şey olmalı. Penaltı ona vermiyor. Bize şey veriyor, sarı kart. Yani hakem haksız da burada. Yani gerçek hayatta olsa ama birazcık bir şey söyleyeceğim. Biliyorum kime pas verecek arkadaşlar. Mara yok. Yani salak olmayın oğlum biraz. Bizim gibi olun. Fener gibi olun. Ya Maradona yine mi sen? Hayır. Maradona olmadı çünkü. Onun sıfatına bak. Ama bizimki çok güzel gelmemiş mi? Ya biliyorum ki olacak. Siz olur böyle PES'te salak gibi şeyler yapmayın. Ne bileyim, arkadaş da pas veriyor, kaleciye pas veriyor. Oğlum biz de Berat'tan çıkabiliyoruz tabii, gerizekalı. Gümüştüm ne yapıyorsun ya? Biliyorsun Gümüş. Yakalasana gerizekalı, biz mi yakalayacağız? Nereye atıyorsun Gümüş ya? Of Gümüş. Çıktı, bırakın bırak. Gol vuruşu. Ya yine salaklar tuttu, salak salak. Of hayır hayır, kırmızı kart ya. Aga.
Arkadaşlar elim değdi ya. Allah cezanı versin, elim değdi. Elim değdi ya. Elim değdi ya. İlk oyundan atıldı Maradona. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Maradona bana çok üzüldü. Aa, bunlar da hadi. Gole hazır mısınız? Fenerbahçe golü. Bak gol. Maradona çıksa bile biz tek kaldık. Yani çok kolay yani, böyle gol atmak çok kolay abi. Duruyorsun, bismillah diyerek atıyorsun. O ne diyor? Fenerbahçe mi diyor? Of, çok kötü düştü. Gümüş. En büyük Fenerbahçe. Bize gol atacağını düşünüyorsan yani ancak bir anda düştü. Ancak şu anda atarsın kardeş. Bize hiç kimse gol atamaz. Juventus 3-0 yendik. Sizi mi yenemeyeceğiz? Yani arkadaşlar gerçek hayatta demiyorum ha. Gerçek hayatta yenemeyiz. Bilmem, belki yeneriz de. Eşit eşitlik kalırız ya. Oyunda mı 3-1 yendik. Dın dın. Hadi ikinci gol hazır mısınız? Hazır değilsiniz. Hakem buna ya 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 ya. Gol. Yani bu kadar da iyi olamaz. Kim bu lan? Geldi. İlk gol attı ne? Arkadaşlar ilk golü bu attı.
Bölge etkinliğine kale arkası. Oo. Güzel. Bana GP kazandıracaksan. Ama ben sana GP kazandıracağım mı? Evet. Hayır, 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 hayır. Gümüş, gümüş bir. Kel kapı işte. Kel ne yapalım? Kel. Bir de öyle bir itiyor ki ya. Kalbim kırıldı. Yani ben tek kalmayı sevmem. Hakem özür dilerim ama o yaparsa ben de yaparım. O bize faul yapıyorsa ben de yaparım. Katılma bize. Nereye gidiyorum? Rasyola. Ya oğlum. Ya sandım ki buraya paslıyor. Hadi gümüş, hadi gümüş. Ya Allah cezanı versin. Gol mü? Gol değil. Hakem bitir artık. Kala kala bunlar ezikleşiyor he. Çeyrek finale geçeceğiz. Aslında arkadaşlar 2-2 yapabilirler. Çok iyi oynasa ama nerede onlar da yürek. Yiyorsa kaleciyle baş başa bırak. Sizi penaltı yaptırırım.
Abi sonuncu dakikada bir gol atsam var ya. Arkadaşlar son saniyede ben gol atmıştım bir tane. Arkadaşlar artık tutmayacağım yani, bitiyor maç yani. Hiçbir şey yapmayacağım. Duruyorum boş boş. Sadece kayıyorum. Hiçbir şey yapmayacağım. Bittiler çünkü onlar. Bakayım gol atabilecekler mi? Hı, ne yapabilirsin bize? Bize ne yapabilirsiniz ki? Geri zekalı. Da onu vuramadım. Ve böylece 2-0 yeniyoruz. Arkadaşlar bir tane oyuncu çıkaracağım. Bir tane oyuncu çıkarayım hadi. Sizce kim gelir? Hadi. Sizce kim gelir arkadaşlar? Kurbal geldi, hadi bakayım. Bakayım kim gelecek. Arkadaşlar benim şansım yok. Yani sarı top geldi. Kimler varmış? Ronaldo var bir tane. Abi Ronaldo için hadi. Hadi Ronaldo için ne olur. Beni kırmayın yani. Abi Juventus'tan, vallahi de Juventus'tan. Ya of ya. Çünkü ya geldi şeye bak. Ama daha bitmedi arkadaşlar. Sol ayak orta. Kimler varmış? Kim Belezon mu? Yok bizim. Aha bir tane Türk var aga. Parmak Trabzonspor. Abi bu çıksın ne olur ya bakın. Öztürk. Öztürk için çıkıyorum. Ya da Türk kardeşlerimiz için çıkıyorum hadi bakayım. M, M, Y kulüp. Nereden? Burası neresi? Ya gitmiş Çin, Japonya'nın da Çin'den getirmiş. Hadi bunu da.
Ne bu ses? Oo. Kalecinin ne? Bunu boş bırak. Bunu boş bırak. Serbest bırak. Çünkü arkadaşlar ben biliyorum bunu nerenin bayrağı. Söylemeyeceğim. Aha, Cengiz Ünder var. Vallahi da Cengiz Ünder. Hadi kardeş, senin için. Hadi abi, ne olur Cengiz Ünder ver. Allah cezanı versin ya seni. Arkadaşlar, Cengiz Ünder istiyorum ama olmuyor bir türlü ya. Tamam arkadaşlar. Dur. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videonun daha çıkması için like atıp abone olup ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.